Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir seri gelsin mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Minecraft Legends'a hoş geldiniz diyorum ve hızlı bir şekilde paytoş paytoş bilgi devam ediyor. Haydi bakalım şu ışığa doğru gideceğiz. Bu arada atımız da güzelmiş ya. Yazılar çok hızlı geçiyor. Dış dünya penguenler sana yardımcı olmak için. Evet. Bakalım o zaman. Eylem. Odun toplamak için melodi çal. Nasıl çalacağız? Kaynak toplama. Yakınlardaki ağaçlarını toplayın. İnşaat. Oo. Kaynağı. Toplama melodisinin yerleşimini onaylamak için sol klik. Şimdi bir deneyelim şurada. Mesela. Ha, burada toplama yap diyoruz değil mi? Ha, melodi çalıyoruz. Evet, oldu mu? <laughs> Parlayan ışık denetimi. Hadi bakayım. Ne yapıyoruz şimdi? Tekrarlayalım. 60 tane taş mı toplayalım? Melodi çalacağız. Bizim elemanları göndereceğiz galiba da. Ha, mesela burada çalışın diyeceğiz. Bir dakika. Kaynak toplama. Yakındaki taş sütunlardan toplayın. Tamam. Burası. Sık kullanılanlardan taş toplayıcıyı seçin. İnşaat görünümüne girmek için topla. İnşaat görünümüne girmek için basılı tutun. Toplama alanını konumlandırın. Evet, şöyle sağa sola çekiyoruz. Mesela şura toplama alanı olsun. Sol kliğe basıyorum. Acaba topluyor mu? Ya da yapamadık mı? Bir tekrar deneyeceğiz. Odun toplayacağız. Şuradan mı acaba? Bir dakika. Evet, güzel. Yardımcılarımız geliyor. Buradan odun topluyoruz.
Bir daha deniyorum. Bunu iyice çözmemiz lazım. Burayı topladık. Taş toplaya geliyorum şimdi. Evet, güzel. Bu ne? Kaldır derken. Aa hayır, kaldırmayacaktım. Yardımcılarım. Tamam abi, şu kutu geldiği zaman yardımcılarımız oluyor. Evet, inşaatı topladık. C tuşuna basarak rampa yapacağız ama nasıl yapıyormuşuz? Bir dakika. Rampayı eyleme ulaşın. Bina sık kullanılanların yerleşim. Sol klik. Rampayı eyleme sürükleyin. Tamam. Rampayı inşa etmek için basın. Fazla odunumuz taşımız gitmesin. Küçük ufak bir rampa yapabiliriz. Güzel. Evet, aferin. Merdivenler sana çok zaman kazandıracak. Evet, ne yapıyoruz? Arkadaşını savaşa çağırmak için olumlu. Ah, yine geldi. Etkileşim. Sandığı eylemin yakınlarında açın. Su. Sandığı yanında dururken açmak. Sandığı eylemin yakınlarında açın. Hangi sandıktan bahsediyor? Q'ya basıp açıyoruz sandığı. Güzel. Evet, biraz seriye bağlayalım ama <laughs> anlamadan da ilerlemek istemiyorum şimdi. Bak, sandığı açtık, güzel. Golem canlandırıcısı oluşturun. Yapıyı görüntülemek için. Sandığın yanında mı oluşturabiliyoruz? Evet, şu anda oluşuyor. Güzel. Harika. Her canlandırıcı buraya geliyoruz. Bir dakika. Çağıracağız.
Güzel. Golemleri topladık. Kaos golem canlandırıcısı var bir de. Bir de buna bakalım. Yakındaki golemlerin takip etmesi için hızlıca basın. Aa, süper. Şöyle yakınına gideceğiz. <laughs> Gelin. Çok iyi, çözdüm olayı. Tamam, bundan sonra seri gideriz. Golemleri çağırmak için yakında olmak lazım. Yoksa gelmiyor vatandaşlar. Gelsenize, ne arıyorsunuz orada? Evet, ne yapıyoruz şimdi? Böyle ilerleyelim. Golemleri bırakalım o zaman ya. Bir safhada zaten pek işimize yaramayacak. İngilizler kaosun peşindedir. Niyetlerini anlamak zor ama bakayım bunlar ne oluyor? Evet, herhalde geçtik. Oyuna başlayacağız artık. Cesaretin için tekrar teşekkür ederim. Bu yolculuğun her anında yanında olacağız falan filan. Inter Milan. Mutlu bir köydür. Etrafında duvarlar ve kuleler. Ha, duvarlara. Ha, neyse buraları geçelim abi. Geç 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 hızlıca. Evet, bu arada karakterim nasıl? 10 numara bir karakter seçtim kendime. Hayvanat bahçesi gibi burası ne böyle? Evet, şimdi burada ne yapacağız? Haritamız var mı? Bu arada bir haritaya bakalım. Evet, şu anda bulunduğumuz konum burası. Güzel. Plan ve haritam var. Evet, baktım şimdi. Saldırı altındaki köy. Aa, saldırı altında bir köy varmış. Oraya ulaşacağız.
Haritadan bakacağız. Şurası. Sana başlangıç için kaynak sağladık ama yoluna devam ederken... Evet, yardımcılarımızla beraber şimdi direkt şeye gidiyoruz. Benim golemlerim yok muydu? Aa, tavuklar geliyor yanıma. Lapis keşfedildi. Vallahi tavuk geliyor. Atıl kurt. Tarkan'ın kurdu gibi bir köpeğimiz oldu. Köy nerede acaba ya? Atıl kurt. Oo, hızlandırma var. Çok iyi bak. Oğlum ben tuşları unuttum ya. Bu tuşlara alışmamız gerekiyor. Bana aa, zarar görüyormuşuz burada. Peki canımız nasıl iyileşiyor? Neyse, onu da artık bakacağız ilerleyen bölümlerde. Evet, köye çok az kaldı. Allah be, dikenlerin arasına girdin, kaktüslerin arasına. Pinginler gelmiş köye basmışlar. Çabuk çabuk çabuk. Topuklayalım hızlı bir şekilde. Hadi bakalım, fight, fight başlasın. Oo, pinginlere bak. Domuzcuklar. Oğlum oğlum bırak beni de saldırayım direkt şunlara. Vallahi köyü talan edecekler. Ama izin vermem. Eyvah. Aha, kendi arkadaşına vurdu. Hadi lan hadi lan. Şimdi nasıl yapıyorduk ya? Yanımıza bu vatandaşları nasıl çağırıyorduk? Yanıma şeyleri çağırmam lazım bizim. Yardımcı golemlerimizi. Nasıl çağırıyorduk ya? Allah Allah. Çok enteresan. Ulan var ya, yaktım sizi, yaktım. Şunu koyabilirsem atacak yer yok ki. Galiba ilk seferde yapamıyoruz. Bir bunları ben bir yiyeyim. Başka nerede var?
Ha, burada da varmış pingin. Şimdi kaynak. Abi başka yerde de var galiba. Eyvah, geliyorlar. Evet, başka var mı? Oo, burada da varmış. Oğlum siz kimsiniz lan? Oo, okçuları da var. Sen kimsin? Ha, bu bizden galiba. Haha. Hepsini köyden kovduk. Ne oldu? Zarar verdiler galiba. Hasar büyük aga. Şimdi ani tehlike sona erdi ama köyde mahvoldu. Pinginler çeşmeyi harabeye çevirdiler. Bizim çeşmemiz varmış. Ya ben şu şeyi nasıl yapıyordum acaba? Odun topla diyor. Bir dakika. Ya odun toplama bölgesine mi geçelim? Bir dakika. Yapıların onarımı. Çeşmeyi onarmak için yakınlara bir marangoz kulübesi inşa edin. Onu bulmak üzere münasip kullanılanları seçmek için basın marangoz kulübesinin yakınlara. Güzel, marangoz kulübesi. Işığın tam dibine. Aa, kule vesaire de kurabiliyormuşuz. Dur bakayım. Yeterince kaynağımız yokmuş. Evet, inşa ettik. Köylüler mutlu. Ver. Kule inşa edelim biz biraz. Edemiyoruz ama değil mi? Kaynak yok. Kaynak nereden toplayacağız? Oo, kapı vesaire de var. Şimdi benim eleman toplamam lazım kendime. Çifti biraz önce çözmüştük. Bundan bahsediyor.
Evet arkadaşlar, videomuzun süresi fazla uzamasın. İlk videomuz bu şekilde olsun. İkinciyi kendimiz daha geliştiririz. Çok daha hızlı ilerleriz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Minecraft Legends'ın devamı gelsin diyorsanız yorumlarda belirtin. Devamını çekelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.